Bazı şeyler salt hukuki bilgiyle aydınlığa kavuşamayabilir. Bu noktada çözümü teknik uzmanlığı gerektiren bazı kişilere başvurmak gerekebilir ki onlara biz bilirkişi diyoruz. Evet arkadaşlar, herkese selam, herkese sevgiler. Kamusal alanın e, medeni usul derslerinin artık yavaş yavaş sonlarına doğru geliyoruz. Sizler de güzelce bu zamana kadar, şu videoya kadar takip ettiyseniz size de kocaman bir helal olsun diyorum. Öncelikle böyle. Şimdi eğer hazırsak başlıyorum ve bilirkişi incelemesinde yine notlarımızı tutarak devam ediyoruz. Şöyle aşağı indik bakalım hangi konularda başvurmak gerekir. Aslında tanımını biraz evvel yaptım. Mahkeme çözümü hukuk dışında, dikkat edin, çözümü hukuk dışında özel veya teknik bilgiyi gerektiren hallerde taraflardan birinin talebi üzerine yahut kendiliğinden, o noktada çok sıkıya bir sıkı sıkıya bir şey koşulmamış, yani usul koşulmamış, bilirkişinin oy ve görüşünün alınmasına karar verir. Ancak genel bilgi veya tecrübeyle ya da hakimlik mesleğinin gerektirdiği hukuki bilgiyle çözümlenmesi mümkün olan konularda elbette ki bilirkişiye başvurmaz. Yukarıda da aynı şeyi söylüyor zaten, çözümü hukuk dışında diyor. Hukuk öğrenimi görmüş kişiler hukuk alanı dışında ayrı bir uzmanlığa sahip olduğunu belgelemedikçe bilirkişi olarak görevlendirilmezler. Çünkü çözümü hukuk dışında, hakimlik mesleğiyle çözülebilecek olmanın dışında bir meseleyi gerektirmelidir. Örneğin mali müşavirlerin bir belgenin içerisindeki beyan, bel, belge içerisindeki yazıların doğruluğu, hesapların doğruluğuyla ilgili aydınlatıcı bir e, rapor hazırlaması buna verilecek örneklerden biridir. Ya da işte yine e, suç hukukunda düşünüldüğünde bilirkişi yine beden parçaları üzerinden e, bir takım e, genetik teşhisin yapılması, e, D N A teşhislerinin yapılması için yine bir bilirkişilik kurumuna ihtiyaç duyulabilir. Şöyle aşağı inelim. Ya sayısı demiş, mahkeme bilirkişi olarak yalnızca bir kişiyi görevlendirebilir. Yani mahkemenin görevlendireceği bilirkişi sayısı bir ile sınırlandırılmış ancak gerekçesi açıklanan açıkça gösterilmek suretiyle tek sayıda olacak bir, üç, beş, yedi, dokuz, birden fazla kişiden oluşacak bir kurulun bilirkişi olarak görevlendirilmesi de mümkündür diyor. Tamam. Yani kurul olarak mümkün müdür? Evet mümkündür ama kural olarak yalnızca bir kişiyi görevlendirir diyoruz sayı olarak. Peki nasıl görevlendirir? Bakalım nasıl görevlendirilir hususuna. Bilirkişiler bölge adliye mahkemelerinin yargı çevreleri esas alınmak suretiyle, şuraya dikkat, bilirkişilik bölge kurulu tarafından hazırlanan listede yer alan kişiler arasından seçilir. Ancak kendi bölge listesinde ilgili uzmanlık alanında bilirkişi olmasına rağmen diğer bir bölgedeki bilirkişinin görevlendirme yapılan yere daha yakın bir mesafede, bakın yakınlık, daha yakın bir mesafede bulunması durumunda bu listeden de görevlendirme yapılabilir. Yani sıkı sıkıya bir bölgesellik şart koşulmamış, daha çok yakın ve hızlıca çözülebilecek olduğunda görüldüğü gibi yakın bir mesafede bulunması halinde bu listeden de görevlendirme yapılabiliyor. Burada bir kişilik bölge kurullarının yetkili olduğunu unutmayınız görevlendirme hususunda.
Şimdi kamu görevlisi dikkat diyor. Bak, kamu görevlisi dikkat demiş. Şöyle bakalım neye dikkatimizi çekiyor o da. Kanunların diyor görüş bildirmekle yükümlü kıldığı kişi ve kuruluşlara görevlendirildikleri konularda bilirkişi olarak öncelikle başvurulur. Hmm, tabii ki. Ama işte tam burada sizin çok dikkat etmeniz yer, gereken yer geliyor. Tamam, öncelik meselesini anladık ama asıl burası önemli. Ancak, ancak kamu görevlilerine bağlı bulundukları kurumlarla ilgili dava ve işlerde bilirkişi olarak görev verilmemektedir. Kamu görevlilerini tekrar söylüyorum arkadaşlar. Bağlı bulundukları kurumlarla ilgili dava ve işlerde bilirkişi olarak görev verilemez. Tamam. Mahkemenin çağırdığı gün ve saatte yerinde bulunmayan bilirkişi için kanunumuz ne diyor? Bak çok önemli değil mi? Yani sonuçta bir gün atamış, gel demiş, seni dinleyeceğiz, araştırmanı yaptın, raporunu hazırladın, buyur gel, hadi bakalım konuşacağız. Gün belirli, saat bel- belirgin, belli, belirgin, belli ve gelmen gereken yer de belli, mahkeme de belli ama gelmemişsin. Bakalım kanun ne diyor? Eğer diyor geçerli bir özrün yoksa bak neler gelecek şimdi başına. Bakalım. Geçerli bir özrü olmaksızın mahkemece yapılan davete uyup, tayin edilen gün ve saatte mahkemede hazır bulunmayan yahut mahkemeye gelip de yemin etmekten ya da süresinde oy ve görüş bildirmekten kaçınan bilirkişiler hakkında tanıklığa ilişkin disiplin hükümleri uygulanır. Oo, durum bilirkişilik bölge kuruluna bildirilir. Yani bilirkişiler bakıldığında disiplin rejimleri yönünden tanıklara uygulanan rejime tabidirler. O yüzden de bilirkişinin geçerli bir özrü yoksa, dikkat edin, geçerli bir özrü yoksa kesinlikle belirtilen gün ve saatte gelmesi zorunludur. Aksi halde görüldüğü üzere tanıklığa ilişkin disiplin rejimlerine tabi olur. Peki, kimler bilirkişilik görevini kabulle yükümlü? Ona bakalım. Bazı kişilerin bu görevi kabul etme noktasında e, yükümlü olmaları esastır. Bakın, kabul etme konusunda yükümlülük değil mi? Yani hem kabul hem yükümlülük ikisi bir arada. Dolayısıyla görevle yükümlüler bunlar. Öyle diyebiliriz. Yani görevle yükümlüler kimmiş onlar? Bakalım. Aşağıda sayılmış olan kişi ya da kuruluşlar bilirkişilik görevine yükümlüdürler. Bilirkişilik göreviyle kabulle yükümlüdürler. A. Resmi bilirkişiler ile iki yüz altmış sekizinci maddede belirtilmiş bulunan listelerde yer alanlar. Biraz önce yukarıda iki yüz altmış sekiz vardı, gözünüz çarptısı yine göstereyim. Şuradan bahsediyor arkadaşlar. Şurada söylenilen bilirkişi bölge kurullarında belirtilenler. İndim tekrar. Bilgisine başvurulacak konuyu bilmeksizin meslek veya zanaatlarını icra etmesine olanak bulunmayanlar. Bilgisine başvurulacak konu hakkında meslek veya sanat icrasına resmen yetkili kılınanlar. Bu A, B ve C'de sayılanlar bilirkişilik görevini kabulle yükümlüdürler. Bu kişiler ancak tanıklıktan çekinme sebeplerine veya mahkemece kabul edilebilir diğer bir sebebe dayanarak bilirkişilikten çekinme. Mesela bakın, bilirkişilikten çekinme konusunda tanıklıktan çekinmede sayılmış olanların dışında, yani burada net bir sayma yoluna gidilmemiş, hatta daha kapsamlı.
Hem diyor tanıklıktan çekilme sebepleri artı mahkemenin de bilirkişinin ileri süreceği bir çekilme sebebinin yerindeliği konusunda onu haklı görmesi halinde de bunu bir çekilme sebebi olarak sayabilir diyor. Yani görüldüğü gibi bilirkişinin H M K'da çekilme sebebine bakıldığında tanıklardaki gibi sayma yoluna gidildiğini, tahdidi olmadığını, burada biraz daha geniş olduğunu, hatta hakimin takdirine bırakıldığını unutmayınız. Bilirkişiler aynı zamanda yemin de verirler. Dediğim gibi tanıklık rejimiyle çok uzak şeyler değil bilirkişilik rejimi ama bakın kendi içerisinde özellikle şurada ünlem koyuyorum, belirtilen istisnai bir hal var. Dikkat edelim. Peki bilirkişinin yasaklılığı ve reddi. Bu da mümkün. Bilirkişinin yasaklılığı ve reddi çünkü aydınlatılacak olan konuyla ilgili kendi bilgisi dışında orada hakimler nezdinde bunu bilen başka kimse yok. O yüzden aslında çok önemli bir kamu görevidir bilirkişi, bilirkişilik görevi. Hatta ceza yasası yönünden bilirkişiler kamu görevlisi sayılacak ve haklarında bu ceza soruşturmaları bu hükümlere göre yürütülecek. Yani o kadar önem arz etmekte. O yüzden yasaklılık ve red konusuna bir bakalım. Hakimler hakkındaki yasaklılık ve red sebepleriyle ilgili kurullar, kurallar pardon, bilirkişiler hak bakımından da aynen uygulanır. Tamam. Ancak bilirkişinin aynı dava veya işte daha önce tanık olarak dinlenmiş bulunması bir red sebebi değildir. Yani hakimin reddi sebepleri içerisinde düzenlenen koşulların tamamı aslında burası içinde var. Fakat bir şerh düşmüş, sadece bir tanesini dışarı çıkarmış. Demiş ki o davada demiş, o işte daha önce tanık olarak dinlenmiş bulunması onun bilirkişi olarak reddedilmesi sebebini doğurmaz. O yüzden bence bu ayrıntıdaki, yani bu hukuk e, şeydeki kuraldaki en önemli bölüm bu son bölümdür. Buraya dikkat ediniz, tamam. Hangi konuda? Tanık olduğu konuda, daha önce tanık olduğu hususunda o e, davada veya işte e, red sebebi teşkil etmiyor şimdiki bilirkişilik görevi. Güzel bir bilgi, dikkat. Hakimler hakkındaki yasaklılık sebeplerinden biri bilirkişinin şahsında gerçekleşmişse, evet, mahkeme hüküm verilinceye kadar her zaman bilirkişiyi resen görevden alabileceği gibi bilirkişi de mahkemeden alın beni görevden diyebilir. Tamam. Dolayısıyla ne diyeceğiz? Yasaklılık sebeplerinden biri varsa mahkeme her zaman görevden alabilir. Resen aynı zamanda bilirkişi de ne yapabilir? Hüküm verilinceye kadar beni görevden alın diyebilir. İsterseniz şurada da bence süre bazında hüküm verilinceye kadar bölümünü şöyle bir çizelim. Red sebeplerinden birinin bilirkişinin şahsında gerçekleşmesi halinde bu sefer de red sebeplerini konuşuyoruz. Bu arada hemen hakimin yasaklılık ve red sebeplerini e, açın e, bir şekilde telefonunuzdan vesaire e, yanınızda bulunsun. Şöyle oradan bakarak da hemen hatırlayın. Hatırlıyorsanız problem değil veya defterinizde bulabiliyorsanız hemen bakın şöyle hızlıca bir gelin bir gidin bir gelin bir gidin okurken onu diyorum yani, rahat edin. Beni durdurmak kolay biliyorsunuz. Ben kaldığım yerden devam ediyorum. Öyle de güzel. Red sebeplerinden birinin bilirkişinin şahsında gerçekleşmesi halinde taraflar bilirkişinin reddini talep edebileceği gibi Taraflar bilirkişinin reddini talep edebileceği gibi bilirkişi de kendisini reddedebilir. Red talebi veya bilirkişinin kendisini reddetmesinin red sebebinin öğrenilmesinden itibaren en geç bir hafta içinde yapılmış olması şarttır. O halde buraya bir H F T yapıp altını çiziyorum. Tamam. Bir hafta içerisinde yapılmış olması şarttır. Red sebeplerinin ispatı için yemin teklif edilemez. Evet, bu da güzel bir bilgi. Yeminin teklif edilemeyeceği yerlerden bir tanesi de görüldüğü gibi red sebeplerinin ispatı konusunda yemin verilemeyeceği. Çok güzel. Demek ki burada iki tane güzel bilgi var. Soru da var. Bir tanesi ne, ne zamana kadar reddedilebileceğine ilişkin bir soru. Tamam. O noktada arkadaşlar en geç bir hafta içerisinde bunu öğrenmeden başlayarak bir de red sebeplerinin ispatı için yemin teklif edilemeyeceği hususu önemlidir. Devam. Görevden alınma, red ve bilirkişinin kendisini reddetmesine yönelik talep, bilirkişiyi görevlendiren mahkemece dosya üzerinden incelenir ve karara bağlanır. Kabule ilişkin kararlar kesindir. Redde ilişkin kararlara karşı ise ancak esas hakkındaki kararla birlikte yani hükümle bir kanun yoluna başvurulabilir diyebiliriz. Genelde böyledir. Yani e, red talebinin kabulü karar, kararları kesindir. Red talebinin kabul edilmemesi kararlarına karşı ancak hükümle birlikte temyize gidilebilir diye e, açık bir hüküm var. Kanun yoluna başvurulabilir. C M K'da da aynı, o yüzden hatırlarsınız diye söyledim. Şimdi bunun görev alanına bakalım. Yani nerede görev yapacak bu kişi? Mahkeme tarafların da görüşünü almak suretiyle bir kişinin görevlendirilmesine ilişkin kararında aşağıda belirtilen hususlara yer vermek zorundadır. Hmm, artık bunun görevine, görev alanına bakacağız. İnceleme konusunun bütün sınırlarıyla ve açıkça belirlenmesi. Alanı belirliyoruz yani. Şu konularda, şu hususlarda alan bu olacak. Tamam. Bir kişinin cevaplaması gereken sorular. Sınırlandırıyoruz. Raporun verilme süresi. Bunları görüldüğü gibi arkadaşlar ne yapıyor? Bir kişinin görevlendirmesine ilişkin kararında belirtiyor. İki numaraya bakalım. Bir kişiye görevlendirme yazısının ekinde inceleyeceği şeyler dizi pusulasına bağlı olarak ve gerekiyorsa mühürlü bir biçimde teslim edilir. Ayrıca tutanakta da gösterilir. Dolayısıyla burada bir, bir kişinin o görüşünü e, almadan önce, yani bir kişinin bir inceleme yapmasına, onu da doğrusu hatta biraz daha baştan başlayayım. Bir kişi incelemeye götürmeden, göndermeden önce mahkeme önce tarafların görüşünü alıyor. Bir kişinin görevlendirmesi hususunda. E, bu kararı verirken, görevlendirme kararını verirken şu hususları yer veriyor görevlendirmede. İnceleme konun şu. Sınırın bu. Bunu söylüyor açıkça. Şuraya kadar. Bu konu buraya kadar. E, cevaplaman gereken soruları yazıyorum. Şu sorular çerçevesinde araştırmanı yap ve bunları cevapla. Evet. E, ve raporun verilme süresi. Yani şu kadar süre içerisinde raporu e, verirsen sevinirim diyor. Tabii ki yasada süre var, konuşacağız ama orada hakimin yine böyle bir süre belirtmesi gerekiyor. Tamam. Bu görevlendirme yazısının ekine de, yani ek bölümüne de inceleyeceği şeyleri yine ekleniyor tek tek. Dizi pusulasına bağlı olarak ve gerekiyorsa mühürlü biçimde teslim ediliyor ve tutanakta da gösteriliyor. O yüzden görev alanını bu şekilde mahkeme görevlendirme yazısında belirlemiş oluyor.
Bir kişinin görev süresine kadar hemen baktık, zaten söylemiştim. Hani belli bir kanuni görev süresi var. Bir kişi raporun hazırlanması için verilecek süre üç ayı geçmez. Yani kanunun bir sınırlandırıcı süresi var. üç ayı geçmez. Bir kişinin talebi üzerine kendisini görevlendiren mahkeme gerekçesini göstererek süreyi üç ayı geçmemek üzere uzatılabilir. Yani üç artı, tabi bunlar maksimum şeklinde düşüneceksiniz. üç artı üç şeklinde dolayısıyla görevlendirme yapılabiliyor. Ancak basit yargılama usulüne tabi dava ve işlerde bu süreler iki ay olarak uygulanır. O yüzden de buradaki üç ayı geçmez, üç ayı geçmemek üzere uzatmayı orada biz iki şeklinde, yani üçleri iki olarak düşüneceksiniz. Nerede? Henüz anlatmadığımız ama anlatacağımız önümüzdeki derslerde basit yargılama usulünde sürelerin kısaldığını gördük. Tamam. Devam. Evet. Görev süresinde bitiremezse ne olur hocam? Yani bu, bu adama şimdi süre verdik. üç ay dedik. Ne bileyim artı üç ay daha verdik ya da işte basit yargılamada iki şeklinde uyguladık. Peki bu süre içerisinde ya bu bitiremezse, yani bunun bir yaptırımı var mı? Bak şimdi burada uzun uzun yazmış. Ama en önemli yerleri ben işaretleyeceğim size. Dikkat edin. Belirlenen süre içinde raporunu vermeyen, dikkat, raporunu vermemiş bir kişi görevden alınır. Tamam. Yerine bir başka kimse bir kişi olarak görevlendirilebilir. Bu durumda mahkeme görevden alınmış olan bilirkişiden görevden alındığı ana kadar yapmış olduğu işlemler hakkında açıklama ister. Haklı ama değil mi? Yani o ana kadar sen ne yaptın bir açıkla. Ayrıca bilirkişinin dizi pusulasına bağlı bir biçimde görev sebebiyle incelenmek üzere kendisine teslim edilmiş bulunan dosya ve eklerini mahkeme hemen göndermesini ister. Sana vermiştik diyor, onları hemen gönder. Ayrıca hukuki ve cezai sorumluluğa ilişkin hükümler saklı kalmak kaydıyla, daha bu var, daha bu var ve bunlar saklı kalmak kaydıyla diyor daha. Bilirkişiye ücret ve masraf adı altında hiçbir ödeme yapılmamasına karar verilebilir ve gerekçesi gösterilerek gerekli yaptırımın uygulanması bilirkişilik bölge kurulundan talep edilebilir. Yani haricen bir de diyor bu anlattıklarımızın dışında daha hukuki ve cezai sorumluluklara ilişkin hükümler var. Dolayısıyla arkadaşlar iyi bir şey değilmiş, anladım. Görevi süresinde bitirmemenin gerçekten çok ağır sonuçları olabilir. İşte burada onların hepsini zaten bize sayıyor. Tamam. Buraya dikkat edelim. Dolayısıyla hukuki ve cezai sorumluluklar saklı kalacak diyor. Bakın ücret ve masrafları hiçbir şekilde ödeme yapılmamasına, hatta bir kişilik bölge kurulundan hakkında tasarrufta bulunulması isteniyor. Bu kişi hakkında bir tasarrufta bulunun ve ne yapıyordu? Dizi pusulasında belirttiğimiz, mühürlü gönderdiğimiz şeylerin de tevdiini istiyordu. Nerede o? Ha şurada. Tevdiini, yani onu bana geri gönder diyordu. Talep ediyordu. Neyi talep ediyordu? Açıklama yap. O ana kadar neler yaptığını bana söyle bakalım ve tabii ki de yerine bir başka kişiyi görevlendiriyor idi. Tamam. Dolayısıyla şöyle yapabiliriz. Hani çizdik altını, şimdi bir daha bir bakalım. Görevi süresinde bitirmezse yerine başka bir görevlendirme yapılıyor. O ana kadarki yaptığı işlemler hakkında açıklama talep ediliyor. Ee, elinde bulunan, yani dizi pusulasında belirtmiş olduğumuz ve mühürlü bir şekilde vermiş olduğumuz tüm o belgelerin ekleri mahkemeye hemen vermesi talep ediliyor. Hukuki ve cezai sorumluluklar saklı kalmak şartıyla bunun dışında, bunun dışında kaydıyla, bunun dışında ücret ve masraf bunların ödenmemesine ilişkin karar çıkıyor. Yine ve bir kişilik bölge kurulundan hakkında bir tasarruf, bir yaptırım isteniyor. Güzel, güzel, çok güzel.
Bilirkişinin haber verme yükümlülüğü. Nasıl yani? Bir şeyi mi haber verecek? Bakalım. One week. Neymiş o? Bir haftalık bir süre var. Bilgisine başvurulan bilirkişi kendisine tevdi olunan görevin, dikkat, uzmanlık alanına girmediğini, ya siz bana bir şey vermişsiniz de şunu bir sileyim. Doğru düzgün yazalım. Sen, e, siz bana affedersiniz bir görev vermişsiniz de bu benim uzmanlık alanım değil ki. Ya bakın bunları hemen söyleyeceksin diyor, öyle yok öyle. Yani ben bunu yapar mıyım acaba falan. Dur bakalım düşüneyim. E, onun da yaptırımları var. Kusura bakma yani önemli bir görev olduğunu ben baştan söyledim. E, uzmanlık alanına girmediğini, inceleme konusu maddi vakaların açıklığa kavuşturulması ve tespiti için uzman kimliği bulunan başka bir bilirkişiyle işbirliğine ihtiyaç duyduğunu, hani en azından benim yanıma şunu atarsanız daha iyi yaparım veya görevi kabulden kaçınmasını haklı kılacak mazeretini, yani ben bunu yapamam şu sebepten, bunu bir hafta içinde, bakın burada söylemişim, görevlendirmeyi yapan mahkemeye bildirir. Bunu söylemezsen sıkıntı. Tabii ki söylemen gerekiyor bir kere. Yani sonuç olarak orada ortada hak iddiasında bunun iki kişi var. En azından hakka girmemiş olursun değil mi? Devam. Bilirkişi incelemesini gerçekleştirebilmek için bazı hususların önceden soruşturulması ve tespiti ile bazı kayıt ve belgelerin getirilmesine ihtiyaç duyuyorsa, bunun sağlanmaya mahkeme der ki şuna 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 ihtiyacım var, şu belgelere ihtiyacım var, şu soruşturmanın sona ermiş olmasına çok ihtiyacım var diye bunları mahkemeye bir hafta içinde kendisini görevlendiren mahkeme yine bilgi verir ve bu taleplerde bulunur. Yine süre ne kadar ama bir hafta. O yüzden açıklama yapması ile ilgili böyle bir bir haftalık, tekrar söylüyorum, bir haftalık bir süre var. Şimdi bir kişi hocam başka hani böyle <laughs> bir kişinin çırağı gibi sanki böyle düşünün, tabii öyle bir şey yok da hani birine verse bunu. Aynı onun, onun gibi, kendisi gibi ya çok işte Hüsamettin onu aynı onlar mesela ikisi de aynı görevi yapıyorlar. Aynı konuda uzmanlar. Ya Hüsamettin çok yorgunum da benim bayağı da işlerim var. Birkaç şehir değiştirmem lazım. Sen şu işi ben gelene kadar yapsam be deyip bunu Hüsamettin'e verebilir mi acaba? Bakalım. Bir kişi mahkemece kendisine tevdi olunan görevi bizzat yerine getirmekle yükümlü olup görevinin icrasını kısmen ya da tamamen başka bir kimseye bırakamaz. Görüldüğü gibi Hüsamettin'e bırakması mümkün olmuyor. Yani bir devir yasağı var. Evet. Hazır mıyız? Hadi bakalım. Bilirkişi, doğru yanlış, uygulamaya geldik. Bilirkişi görevi sebebiyle yahut görevini yerine getirirken öğrendiği sırları saklamak zorunda olup kendisi ve başkaları yararına kullanmaktan kaçmakla yükümlüdür. Burada ben yanlış hiçbir şey görmüyorum. Çünkü bilirkişilik görevi bu sırların gizli tutulmasını gerektirir. Bilirkişi görevini savcının sevk ve idaresi altında yürütür. Neden? Bu bahsettiğimiz H M K'nın içerisindeki bir hüküm olduğundan zaten C M K'da olsa fark etmez. Bu noktada e, tabii yargılama aşamasından konuşuyorum. Hakim sevk ve idaresi altında yürütecektir, yanlış. Veya mahkemenin sevk ve idaresi demesi lazım. Bilirkişi görev alanını veya sınırları hakkında tereddüte düşerse, yani o var mıydı ya, bunu yapabiliyor muydum ya gibisinden bir tereddüt içerisindeyse bu tereddüdünün giderilmesini her zaman mahkemeden ister. Nasıl ki açıklamalarını yapıyorsa bu konudaki tereddütün giderilmesini ister diyor. Neden istemesin? Elbette isteyecek. Yani daha iyi bir aydınlatma talep ediyorsa mahkemede hay hay der ve anlatır.
Bir kişi incelemesini gerçekleştirirken ihtiyaç duyarsa resen tarafların bilgisine başvurabilir. Şimdi tamam, tarafların bilgisine başvurabilir, sıkıntı yok ama burada resen derseniz hakimi çiğnemiş olur. O yüzden de bu noktada mahkemenin aracılığına ihtiyacı olacak. Yani yatalı olacak sevgili arkadaşlar. Dikkat edelim. Tamam. İncelemesini gerçekleştiren, pardon, bir kişi incelemesini gerçekleştirirken ihtiyaç duyarsa onların bilgisine mahkemenin de bu yöndeki olumlu görüşü üzerine tabii ki de e, şey yapacak, başvurabilecek. Bir kişinin oy ve görüşünü açıklayabilmesi için e, bir şey üzerinde inceleme yapması zorunlu ise mahkeme kararıyla gerekli incelemeyi yapabilir. Bu işlemin icrası sırasında taraflar da hazır bulunabilir. Yani bir sıkıntı yok. Değil mi? Bunu yapabilmekte. Peki o zaman bu şekilde düzeltmiş olduk. Böyle arada uygulamalar yine yaparız. Koyuyorum zaten. Açıklama ve rapor demiş. Haydi bakalım son iki üç bölümdeyiz. Bir kişiyle ilgili ve konuyu bitireceğiz. Mahkeme bir kişinin oy ve görüşünü dikkat yazılı veya sözlü olarak bildirmesine karar verir. Yani görüşünü yazılı da sunabiliyor, sözlü de, ikisi de mümkün. Raporda tarafların ad ve soyadları, bilirkişinin görevlendirildiği hususlar, gözlem ve inceleme konusu yapılan maddi vakalar, gerekçe ve varılan sonuçlarla bilirkişiler arasında görüş ayrılığı varsa bunun sebebi, hani tek sayıdan kurul gibi atamıştı ya, onun gibi, düzenlenme tarihi ve bilir ve bilirkişi ya da bilirkişilerin imzalarının bulunması gerekir. Tamam. Bunları tek tek ayırmadım arkadaşlar. Hani çok çok öyle önemli değil ama hemen hemen benzer şeyler zaten. Tekrar etmek gerekiyor birkaç kez. Azınlıkta kalan bir kişi oy ve görüşünü ayrı bir rapor halinde mahkemeye sunabilir. Tamam. Mahkeme bilirkişinin oy ve görüşünü sözlü olarak açıklamasına karar verirse, hani yazılı değil de sözlü isterse, bilirkişinin açıklamaları tutanağa geçirilir ve tutanağın altına bilirkişinin de tabii ki de imzası alınır. Yani ben bunları sözlü söyledim ama aynen yazıdaki gibi söyledim diye altına imza atar. Kurul halinde görevlendirme söz konusu ise bilirkişilerin bilgilerine başvurulan hususu hemen aralarında müzakere etmelerine imkan tanınır. Hmm, ve müzakere sonucunda açıklanan oy ve görüş tutanakla tespit edilir, yine bilirkişilere imza edilir. Yani başka bir şey söylemiyor. Sadece kurul halindeki durumun aslında çok da e, zıt olduğunu görmüyoruz. Paralel olduğunu görebiliyoruz. Tamam. Bilirkişi raporunda ve sözlü açıklamaları sırasında dikkat edin. Çözümü uzmanlığı, özel veya teknik bilgi gerektiren hususlar dışında açıklama yapamaz. Zaten söylemiştim yani eğer zaten <laughs> bilirkişi kalkıp da bizce şöyle bir karar vermeniz yerindedir derse o mahkemeleri Türkiye Cumhuriyeti Türk Milleti adına görev yapan mahkemelerin yetkilerini çiğnemiş olur. Görevlerini çiğnemiş olur. Aman haddimizi bilelim. Olmaz öyle. Sen sadece teknik ve özel bilginle ilgili açıklamanı yap. Hemen geri otur. Bitti, senin işin orada bitiyor. Hakim tarafından yapılması gereken hukuki nitelendirme ve değerlendirme de bulunamaz. Söylemiş olduğum örnek burayla ilgili. Bak ne diyor? Şşş, tamam diyor. Bitti.
Tamam. Rapor teslimi ve bildirilmesi demiş. Bilirkişi raporunu varsa kendisine incelenmek üzere teslim edilen şeylerle birlikte, hani var diyor dizi pusulalarında belirtilenler, onlarla beraber arkadaşlar mahkemeye verir. Verildiği tarih rapora yazılır ve duruşma gününden önce birer örneği taraflara tebliğ edilir. Bakın, duruşma gününden önce birer örneği taraflara tebliğ edilirmiş. Buna dikkat edin. Tamam. Dolayısıyla bilirkişinin raporunu teslim ettiği ve tarih, e, verdiği tarih rapora yazılıyor ve duruşma gününden önce dikkat taraflara birer örneği tebliğ ediliyor. Peki hocam, evet, sona geldik biliyorum ama şunu da sormak istiyorum. Bu adamın raporuna itiraz edebilir miyim? Zaten bilirkişi raporu itiraz üzerine bir daha bilirkişi, bir daha bu husus var. Herkes bunu duymuştur. Rapora elbette ki itiraz ediliyor. Bakalım iki durumdan bahsedeceğiz. Taraflar bilirkişi raporunun kendilerine tebliğ tarihinden itibaren dikkat iki hafta içerisinde raporda eksik gördükleri hususların şu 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 eksik diye bilirkişiye tamamlattırılmasını, bakın hemen reddetmedik, tamamlattırılmasını, belirsizlik gösteren hususlar hakkında ise bilirkişinin açıklama yapmasının sağlanmasını veya yeni bilirkişi atanmasını mahkemeden talep edebilir. Yani ben bu raporu tamamıyla reddediyorum, bu konuda yeni bir bilirkişi istiyorum da diyebilirler. Ama bunun dışında ne olabiliyormuş? Tamamlattırmalar, eksikliğin giderilmesi, açıklamalar da mümkündür. Ve bu süre ne kadar? İki hafta. Ne kadar? İki hafta. Nereden? İşte yukarıda söyledim ya, raporlar tebliğ edilir duruşma gününden önce demiştim ya. İşte diyor ki o tebliğden itibaren iki hafta içerisinde bu hakları var. Kimin? Tarafların. Peki artı, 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 artı. Bilirkişi raporuna karşı talebin bu süre içinde hazırlanmasının çok zor veya imkansız olması ya da özel yahut teknik bir çalışmayı gerektirmesi halinde yine bu süre içinde mahkemeye başvuran tarafa ya biz e, bilirkişinin raporuyla ilgili e, bir talepte bulunacağız ama yani bu raporda yani bir rapor geldi ki üzerinde biraz çalışmamız gerekiyor, bazı teknik şeyleri anlamamız gerekiyor diyerek başvurur. Sürenin bitiminden itibaren işlemeye başlamak, o iki haftalık sürenin bitiminden işle, işlemeye başlamak ve bir defaya mahsus olmak ve iki haftayı geçmemek üzere bir ek süre daha verilir. Yani iki artı iki şeklinde düşünebilirsiniz bunu. Ama ikinin, ikinin ve diğer ikinin yani uzatmalı ikinin hangi şartlar altında olduğunu da gözden kaçırmayınız. Tamam. Burada söylüyor. Bakın ne diyor? Ee, zor veya imkansızsa neyin? Karşı, bu rapora, bu rapora karşı talebi bu süre içinde hazırlamak. Yani o iki haftalık süre içinde hazırlamak çok zor ve imkansız. Neden? Çünkü özel yahut teknik bir çalışma gerektiriyorsa o zaman mahkemeye söylüyorsun. O da sana böyle bir ek iki haftalık süre veriyor. Tamam. Bakın sol tarafta çok güzel bir söz var. Hakikat mahkemenin her şeyidir. Gerçekten öyle. Hakikat mahkemenin her şeyidir. Yani her şeyi hakikate erdirmek gerekir. Mahkeme bilirkişi raporundaki eksiklik yahut belirsizliğin tamamlanması veya açıklığa kavuşturmasını sağlamak için bilirkişiden yeni sorular düzenlemek suretiyle ek rapor alabileceği gibi, yani isterse ondan ek bir rapor alabiliyor.
Tayin edeceği duruşmada sözlü olarak açıklamalarda bulunmasını da kendiliğinden isteyebilir. Yani ona ek bir rapor getir bana der. Mesela kişiler o başvurdular ya, ya biz burayı anlamadık dedi ya taraflar. Açıklama istediler veya eksik gördüler, tamamlatma istediler. İşte mahkeme de bu noktada ne yapıyor tarafların bu talepleri e, doğrultusunda? Ya ek bir rapor için süre veriyor ona, yani düzenlemek için yeni sorularla, yeni sorularla düzenlemek suretiyle ek rapor e, alabileceği gibi ondan. Ya da bir duruşma günü tayin ediyor. Bu duruşmada sözlü olarak açıklamalarda bulunmasını kendisinden istiyor. Mahkeme gerçeğin ortaya çıkması için gerekli görürse yeni görevlendireceği bir kişi aracılığıyla tekrar inceleme yaptırabilir. Çünkü yeni bir, bir, bir kişi görevlendirmek de zaten mümkün idi. Şimdi bir kişinin sorumluluğuna bakalım mı? Haydi bakalım. Ceza yasamız yönünden söylemiştim dersin başında, bu bilirkişi dersinin başında. Kamu görevlisi sayılıyorlar ve sorumluluk bu noktada yayınlanıyor. Yani ceza yasası yönünden bilirkişiler kamu görevlisidirler. Bunu unutmayın. Şimdi sağ tarafa gelin. Bilirkişinin kasten veya ağır ihmal suretiyle düzenlemiş, e, düzenlemiş olduğu gerçeğe aykırı rapor, bakın gerçeğe aykırı bir rapor var. Bu da bir sorumluluk gerektirecek. Mahkemece hükme esas alınması sebebiyle zarar görmüş olanlar, bu zararın tazmini için devlete karşı tazminat davası açar. Yani mahkeme sonuçta bu raporun gerçeğe aykırı olduğunu anlamıyor ve buradan hareketle hükme esas alıp bir karar veriyor. Dolayısıyla bu raporun sonucunda çok ilginç bir karar çıkıyor. Bırakın ilginç olmasını, keşke ilginç olsa hepimiz gülsek. Sadece o değil, çünkü taraflar için çok ciddi bir zarar ortaya çıkmış olabilir. O yüzden de bu noktada taraflar, zarar görenler diyelim, bu zararın tazmini için devlete karşı tazminat davası açıyor. Tabii ki de devlet bunu ne yapıyor? Rücu ediyor. Rücu müessesesi var ve bilirkişiye rücu ediliyor arkadaşlar. Ondan çıkarılıyor bunun acısı. <laughs> Tamam. Peki son, bu son arkadaşlar şöyle diyor. Ya peki bu davalar nerede açılacak? İşte bahsettiğim o tazminata ilişkin dava ile rücu davasının açılacağı yeri soruyor. Hemen bakalım. Devlet aleyhine açılacak olan tazminat davası, gerçeğe aykırı bilirkişi raporunun ilk derece mahkemesince hükme esas alındığı hallerde, bakın ilk derece hükme esas almışsa o sakat raporu, bu mahkemenin yargı çevresi içinde yer alan bölge adliyeye, yok e, bölge adliye mahkemesi hükme esas almışsa bu sakat raporu, o zaman da Yargıtay'ın ilgili hukuk dairesine gideceksiniz. Basit. İlk derecedesiniz. Bölge adliye hukuk daire. Bölge adliyede e, alınmışsa bu esas hakkındaki karar, e, hükme esas alınmışsa bu sakat e, rapor, bu noktada da Yargıtay ilgili hukuk dairesine gidiyorsunuz. Yani bir üste bir üste şeklinde kodlayabilirsiniz. Zor değil. Devletin sorumlu bilirkişiye karşı açacağı rücu davası, tazminat davasını karara bağlayan mahkeme kimse o mahkemede görülüyor arkadaşlar. Tamam. Evet, şuraya da bakalım. Devlet ödediği tazminat nedeniyle sorumlu bir kişiye ödeme tarihinden itibaren ne kadarlık süre içerisinde rücu edebilirmiş? Bir yıl içerisinde rücu eder. Hükme esas alınan bilirkişi raporu kasten gerçeğe aykırı olarak düzenlenmişse eyvah eyvah eyvah. Yani bilerek bunu gerçeğe aykırı olarak düzenlenmişse dikkat edin. Hem yandı, yani eyvah derken zaten bilirkişiye dedim ben onu da, yaktı kendini de. Burada şu var. Bu durumda ceza zaman aşımı süresi uygulanır. Yani şurada görmüş olduğunuz bir yıllık rücuya ilişkin süre ceza zaman aşımı süresine endekslenmiş olur. Bu da güzel bir süre bilgisidir. İsterseniz şuraya bir yıldız koyayım.
Tamam. Kasten gerçeğe aykırı raporlarda görüldüğü gibi zaman aşımı ceza zaman aşımına ekleniyor. Ona endeksleniyor demem daha doğru. Evet. Bir sonraki konumuz önümüzdeki derste keşif olacak arkadaşlar. Keşfe geldik ve sonra zaten artık hüküm, istinaf, kanun yolları diye bölümleriyle kapatacağız. Sona doğru adım adım geldik. Gerçekten de keşif dersinden sonra bildiğiniz son bölüme kapıları açacağız. O zaman e, ben sizlere yine kapanış konuşmamı yaptım. E, kapanış konuşmasını yaparken <laughs> klasik olarak, e, klasik veya değil ama dediğim gibi bu algoritmik düzen içerisinde olmanın tek şartı bol beğeni ve yorum. O yüzden de bir nokta bile koysanız başımızın üzerinde yeri var. Kendinize iyi bakın, kendinize güzel bakın. Bizi bekleyin, keşifle döneceğiz. Hoşça kalın.